Selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Erdem kuma geldi. Kumda oyun oynuyoruz. Tırmanıyor musun Erdem? En yükseğe çıkabilecek misin acaba? Evet. Çıkıyorsun. Bravo. <gasps> En yükseğe çıktı Erdem. Wow. <laughs> Dikkat et. En yükseğe çıktın. Evet, dikkatlice in. <laughs> İndi. Şimdi şuna girelim Erdem. Bak, buna girsene. Kayacak mısın? Hadi kay. 1, 2, 3. <laughs> Yuvarlandın, ne yapıyorsun? Kum oldu her tarafın. Şurada ne var? Tırtıl. Tırtılın içinden geçelim mi? Dur. Şu taraftan gir, şu taraftan. Öbür taraftan gir, buradan çık. Gir. Erdem tırtılın içinden çıkacak şimdi. Bakayım mı sana? Ho ho, ne yapıyorsun? Sen tırtıl mı oldun? Kafan kum oldu. Dur kafanı silkeleyelim. Kafan kum oldu. Tamam, çık. Şundan da kay. Bak dinozor var burada.
Bu da.
Ne bu? Dinozor. Kay. Ben seni şuradan çekeyim. Sayacağım, tamam mı? Ne oldu? Gözüne kum mu girdi? Ha? Kum mu gitti? Dur bakalım.
Bak. Topa. Top.
Ha? Elini dokunma. Eyvah, Erdem'in gözüne kum gitti. Geçti mi? Sayacağım, bekle. Ellerini yüzüne dokama, tamam mı? Kum olur. 1, 2, 3. Düştü. Bu ne Erdem? Kepçe. Kum kazalım hadi. Neye dolduracağız? Şu arabaya dolduralım mı?
Hayır.
Neye dolduracağız? Büyük arabaya mı? Şuradaki arabaya dolduralım o zaman.
Hayır.
Neye dolduracağız?
Tamam.
Geri git, şu kamyonetlere dolduralım. Orada bir sürü kamyonet var. Bak şurada.
Ne yapıyorsun? Tekerini mi gömdün? Şu nerede? Çok büyük kamyonet var arkanda, gördün mü? Hadi gel eve girelim. Şuradaki evlere girelim Erdem. Oo, çok güçlüsün sen. Şuradaki evlere girelim. Şuradaki evlere. Eve gir. Girmeyecek misin? Tamam. Kum doldur o zaman oraya. Onu nasıl dolduracağız? O çok büyük ama. Çok büyük kamyonet. Şuradaki küçük kamyonete dolduralım. Ah, her taraf kum oldu. Bence bırak onu Erdem. Bu ne? Ah, seninkinin aynısı. Şuradaki eve girelim mi? Eve gir, eve, eve. Gel evin içine bakalım. O da neymiş ya öyle? Kumu ne yaptı gördün mü? Çok güzel şekil verdi kuma. Aa, kum çok güzel oldu. Yol yapıyor Erdem. Eve girmeyecek misin? Ha? Kafana sürme ellerini, gel. Tepe mi yapıyorsun? Tırman oradan, dikkatli ol ama, tamam mı? Evet, şimdi böyle kocaman bir eve giriyor Erdem. Kaydırağı yok muymuş bu evin? Kaydırağı yokmuş. Şuradaki kaydıraklara binelim. Hayır hayır, oradan atlanmaz. Hayır Erdem, hayır. Düşersin annem oradan. Oradan inilmez. Şuradan atla, şuradan. Gel kumun içine atla. Atla. <laughs> Kuma atladı Erdem. Şuradaki evlere girelim. Şuradaki evler var ya. Hı? Şuradaki eve girelim, gel.
Atlıyor.
Atla. Dur şuradan çekeyim seni. Atlayacak mısın? Düşme de. Düşersin. Oh, Acıdı mı?
Ay.
Şuradaki evlere girelim, oradaki evlere.
Yine
O kadar yükseğe çıkma ama ikinciye çık, ikinciye. İki de, iki de atla, iki de. İkinci de atla, oradan atla. Erdem ikinciden atla, çok yükseğe çıkıyorsun, hayır. Erdem. Erdem oradan atlanmaz anneciğim. Tamam, oradan atlama. Şu eve girelim mi? Buna mı bineceksin? Bin. Dur şöyle çekelim. Şöyle çekelim şöyle. Bak şuna bin gel. Gel gel bin. Erdem. Şu maviye bin, maviye.
Gel hadi bak bak. Gel gel.
Erdem maviye bin oğlum.
Bak bu niye?
Ne yapıyorsun? Kum yaptın. Eyvah, kum oldu her tarafı. Doldu mu? Tamam, yeter o kadar. Yeter, çok ağır olur. Tamam annem, çok ağır olacak. Evet, şimdi dök bakalım. Dolacak mı şimdi? Hadi bakalım. Dolacak mı, dolmayacak mı? Ay yavaş dök, yavaş. Aa, taştı. Çok hızlı döktün. İçine girmedi ki. Erdem yarısı dışına gitti. Şurada döndürme yeri bu tarafta. Bu tarafta döndürme yeri bak. Şurada şurada. Döndürme yeri bu tarafta. Bir daha mı dökeceksin? Hadi dök bakalım. Bu sefer oldu. Taşmadı. Güzel oldu. Dönder şimdi. Çıkacak mı oradan kumlar? Dönder bakayım. Dönder. Çıkıyor döktüğün kumlar. Çıkıyor değil mi? Dök.
Yavaş yavaş. Ay alttan akıyor ki. Geri akıyor alttan. Boşa gidiyor alttan. Ay boşa gitti. Şimdi gitmeyecek. Evet doluyor. Aa, yarısı dışına çıktı. Ne yapacaksın şimdi? Dökülüyor. Evet. Yapma yapma. Neredesin? Yeşil ev. Dur yapma, itekleme anneciğim. İçine gir, şuradan gel. Bu kapısı burada. Aa, kapısı orada. Sen nereden giriyorsun böyle ya? <laughs> Pencereden girilir mi ya? Aa, pencereden girdi Erdem. Bir de düştü. O da ne? Bin bakayım. Evet bin, gel bu tarafa. Gel gel gel. Ay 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 ay. <laughs> Düşüyordun az daha, dikkat et.